Bugün günlerden şampiyonluk kutlaması. Beşinci yıldız kutlaması. Saatlerimiz on altı elli beşi gösteriyor ve biz ne yapacağımızı bilmiyoruz. Yenikapı'ya gitmeye karar verdik mi vermedik mi o da belli değil. Eğer olur da bu bir şampiyonluk vlogu olursa, şampiyonluk kutlaması vlogu olursa videoyu beğenmeyi, kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Hadi bakalım, bugün eğlence günü. Çok fazla böyle hani şunu çekmişsin bunu çekmemişsin yapmayın bana, zaten hastayım. Neyse gidiyoruz. Ne haber abi, ismini vermek istemeyen G S L de bizle birlikte. Şampiyonluğumuz hakkında küçük bir yorum alabilir miyiz senden?
Abi zorlu bir sezondu, güzel bir sezondu her şeyden önce. Avrupa'da başarısız. Neyse ama gelecek sene inşallah Şampiyonlar Ligi'nde başarılı olacağız. Bugün de şampiyonluk kutlamaya geldik. Her şey güzel olacak inşallah gelecek yıl ya.
Evet, metro çıkışı. Evet, daha alana çok uzun kilometreler var iken inanılmaz bir taraftar yoğunluğu var. Galatasaray! Yenikapı'ya giriş yapıyoruz. Evet, alana girişler, G S Plus Premium'lar var. İnanılmaz bir kalabalık var. Arkadaşlar biz acayip bir izdihamdan çıktık az önce, o yüzden şu anda yorgunuz. Şu arkada V I P alan var. Bakın kalabalık da yani. Ya ben bir şey diyeceğim yani, bunu şey algılamayın lütfen. Hani biz halkın insanıyız her zaman ama ya bir kardeşim bir şu V I P'ye de bizi sokun ya. Evet, abi Soydaş bizle birlikte. Ay! Abi Soydaş da bizle birlikte. Bir yandan Lemina da oynuyor.
Sen şampiyonu.
Evet hocam. Evet.
Ya abi burada olmaktan keyifliyiz. Gerçekten eğleniyoruz. Keşke sanatçılarımız daha iyi olsaydı. Özellikle Edis'i isterdim ben geçen seneki kutlamalardan dolayı. E, aynı zamanda senin de şuradaki tribünlerde olmanı isterdim. E, özellikle çünkü yani şu yönetimden birileri bizi izliyorsa, eğer seni izliyorsa özellikle.
Evet.
Ya şu çocuğa artık bir kart bir, bir, bir şey takın yani şuraya, tamam mı? <laughs> Girsin çıksın yani. Değil mi? Seni izleyen insanlar da bunu istiyor yani.
Evet.
Bir sürü...
Ya şöyle söyleyeyim, biraz önce buraya geldiğimizde birkaç kişi bizi gördü, şey dedi. Abi sen burada ne yapıyorsun ya, V I P'de ya da güzel bir yerde izledin falan.
Ya V I P'nin herhangi bir değeri anlamında söylemiyorum ben. Senin izleyici kitlen veya Galatasaraylı sevenler platformdan da bir şeyleri görebilir senin sayende bence yani.
Evet.
Umuyorum birileri duyar yani.
Yani arkadaşlar üç sene oldu, artık bir şeyler istiyoruz ya. Bunda da hakkımız olduğunu düşünüyoruz ya. Abi size de bunu dillendirdiği için çok teşekkür ediyorum.
Teşekkür ederim. Ben teşekkür ederim.
Kutlamalar sonumuz devam ediyor. Olsun, biz bir arada da güzeliz. V I P'de olmasak da sıkıntı yok.
Ambiyans çok güzel. Sonuna kadar hak ettik. Seni de takip ediyorum.
Çok teşekkürler reis.
Başarıların devamını diliyorum.
Eyvallah, çok memnun oldum.
Daha güzel şampiyonluklarda buluşuruz inşallah.
İnşallah, çok teşekkür ederim.
Galatasaray hep birlikte.
Ve blok üç geldi saniye. Sara değil. This is Gabriel Sara.
Okan Buruk edit, Okan Buruk.
Söyle de yapmaya devam edeyim. Söyle de yapmaya devam edeyim.
Ha, yapmaya devam edeyim.
<laughs> Ve Blok üçün Galatasaray için yaptığı beste. Arkadaşlar müzikleri kesiyoruz yani, telif yiyoruz çünkü. Teliften dolayı çok koyamıyoruz. Tek zaafım Galatasaray'ın Blok üçten.
Galatasaray'ım. Hayatımda bir ton konser yaptım. Hayatımda hiç bu kadar heyecanlanmamıştım. Allah razı olsun hepinizden. Teşekkür ederim.
Ne bir avucu, ne biraz ümit, ne yaptın bana? İçimde bir şey acıyor sen gelince aklıma. Ne yaptın bana? Nedir bu sessizlik? İçimde bir şey acıyor sen gelince aklıma. Razıyım yapayalnız, tükensin yıllarım ama Galatasaray'ım, Galatasaray'ım olmuyor dedim yine de yerine sevemedim her şeyi. Aslanım benim be. Başkanımız bize burayı ayarlamadı.
Evet, Şebin Karahisarlı olarak hayıflanıyorum.
Ayın başkanı, Atatürk düşmanı, U E F A'dan tesirli orospu'nun çocukları. Uğur Dündar'ı, Athena Gökhan'ı, Daracı'da bile sikeceğiz biz anarları.
Kafamız çok güzel.
Böyle yağmur yağışını göstereyim size. Sağanak yağıyor, sağanak. Evet, şu anda taraftar yuhluyor. Yuh! Şu an var ya, kim gelirse gelsin insanlar çok sinirli. Herkesi yuhlayabilir yani.
Kupa istiyoruz. Kupa kupa çupamızı verin.
Saat onu bir geçiyor. Herkes şu anda tepkisini gösteriyor.
Üyesine seçildi. Onu büyük alkışlarla davet ediyoruz.
Kenzi Bay.
Oo, Derin G S geldi. Derin G S, Drogba'nın elemanları. Carlos Cuesta'nın elemanları.
Hangi kanal? Çıldırdı, Cuesta'yı istiyor. Taraftar çıldırdı, Cuesta'yı istiyor. Taraftar çıldırdı, Cuesta'yı istiyor.
<laughs> Kanka eyvallah.
Öpüyorum hepinizi.
Cansın kanka, sağ olasın. <laughs>
Arkadaşlar şampiyonlar geliyor az sonra.
İdari Direktör Uğur Yıldız, Futbol Direktör Yardımcısı Ayhan Akman, A takım doktorumuz Yener İlçe.
Evet, yavaş yavaş herkes gelmeye başlıyor.
Arkadaşlar yağmurdan alet çalışmıyor şu anda. Öyle değil tahmin ettiğiniz gibi. <laughs> Çadır getirelim.
Buruk! Buruk! Buruk!
Aslanlarımızı birer birer davet etmeye devam ediyoruz. Sol kanadı kabına sığmayan yıldızı. O koşmaya başladığında rakiplerinin ona yetişmesi imkansız.
Dört numara İsmail! İsmail! İsmail!
Vallahi billahi müzik çalmasın, biz kendimiz daha iyi kutlarız ya. Acim bombo.
Beş numara Aydın! Aydın!
Patron geliyor.
Altı numara Davinson! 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 Davinson!
Salvador üstü çektiriyor.
yedi numara Roland! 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 Sekiz numara Demirbay! Demirbay! Demirbay!
Geliyor. Dayı geliyor. Galatasaray'ımızın kaderini değiştirenlerden biri.
Aa, yenge de köpeğini açmış.
O bizi, biz de onu ve ailesini çok sevdik.
Çocuk geliyor ya. Yenge de köpeği açmış.
İçimizden biri. Sadece forma numarası değil, saha içindeki profesyonelliği ve saha dışındaki karakteri de on numara. Seni çok özleyeceğiz Ciro'nun babası. Seni çok özleyeceğiz Mertens.
On numara Duris! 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 Duris, Duris, Duris!
Bir veda klibi maalesef. Yenge gözyaşlarına hakim olamıyor. Kat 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 kat. Evet. Mertens'e bir veda şampiyonluk klibi gibi bir şey oluyor bu.
Galatasaray efsanesi oldu üç yılda.
Alkış alkış.
Galatasaray'ımızın çocuğu on numara Ciro! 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 Ciro!
Teşekkürler Dries abi diye yazıldı.
Devam.
Tarihe geçecek bir performansla ve skor katkısıyla Galatasaray'da kupalar kazanmak onun en büyük hayallerindendi. Ve işte geldi o gün.
on bir numara Akgün. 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 Çok mutlu. on sekiz numara Kutlu. Kutlu. Güvenç. Güvenç.
Babadır benim için ya. Çok seviyorum bu adamı. Evet. Günay! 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 Günay!
Adamın dibi be. Bu şarkıyı çok gördüm.
De lado, puxa, mostra tudo que cê pode, pode, pode sentar, pode, pode, pode.
Bayağı bir hayal kırıklığı oldum.
Baba. Tostçu Yakup.
Gabriel Saro.
Baba geldi baba.
Mostra tudo que cê sabe, o que vem dançar, tem que o livro vai. Pode, pode sentar. Pode, pode, pode sentar.
Kutucu.
Abi yok böyle olmaz ya.
Elias.
Drogba'nın adamı. Geldi.
King of North.
Mostra tudo que cê sabe, analisar. Puxa amigo e vem olhar. Pode, pode, pode sentar. Pode, pode.
yirmi altı Carlos.
Cuesta, Cuesta.
Carlos. Carlos.
Lay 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 lay
Drogba ve Cuesta. Oğlum nasıl üçlü çektiniz ya? Öğrenemedim. Cuesta, Cuesta, oley oley oley. Abi bunlar kim ki burada duruyor ya? Şu arkadaşlar kim ya? Ne bir şey adam akıllı izleyebildik, ne bir şey yapabildik ya.
Dört numara Lucas! Lucas! Lucas!
Ve kim o? Bay Yayla Aslanı!
elli üç numara Yılmaz! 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 Akman!
Alkışla lan. Alkışla. Alkışla.
Baltacı!
Seviyoruz bu adamı. Yaz tahtaya bir daha. Mertens'in elini öperek geliyor. Şampiyon takım mekanı.
Yaz dostum, güzel sevmeyene adam denir mi?
Oluştu.
Evet, birazcık ortaya geldik.
Sahada kurduğu dominasyonla rakiplerini futbola küstürdü.
Ortaya gelmek zorunda kaldık.
Ne ona ne de buna. Bu sevgi sadece sana.
Galatasaray, you ready for number doksan dokuz?
Vay.
Mario! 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 Mario!
Kim vardı Mario diye ya?
Vu que c'est moi, c'est moi. Un petit peu collé là.
Seni bu takıma aldıran taraftardan Allah razı olsun. Keşke Avrupa'ya da yazılsaydı.
Gidenin aklı bizde kalır.
Baba geliyor baba.
Osimhen'e Türkiye yakışır.
Baba geliyor.
Gidenin aklı bizde kalır. Osimhen'e Türkiye yakışır.
kırk beş numara Victor Osimhen! Victor Osimhen! Victor Osimhen! Victor Osimhen! Victor!
Osimhen'in gelişiyle ortalık alev alev kalıyor. Osimhen be.
Bizimle kal Osimhen! Bizimle kal! Bizimle kal! Osimhen! Bizimle kal! Osimhen!
Bizimle kal!
Osimhen! Torreira size bir şey söyleyecek. Stay with us, Victor! Arkadaşlar, Kerem Demirbay size bir şey söyleyecek. Bizle kal Victor! Mertens one warrior kontra! Mertens size bir şey söyleyecek arkadaşlar.
Yine Torreira aldı az önce ha.
Okan Buruk, where is Okan Buruk? Where is?
Okan Hocam neredesiniz? Okan Hocam. Okan Buruk istifa! Okan Hocam'ın buna bir cevabı olması gerekiyor. Okan Hocam istifanız isteniyor. Ama Osimhen'le ilgili sizden bir bilgi almak istiyoruz.
Ne diyeceğimi şaşırdım. Siz devam edin. Stay with us.
Stay with us Osimhen. Alkışlar bir kez daha sevgili Osimhen için.
Ayhan!
Ayhan! Ve sonuna kadar savaşan, asla yılmayan savunmamızın bakanı geliyor. kırk iki numara Bardakçı! Bardakçı!
Abdül!
Bardakçı!
Abdül! Evet, duygusal bir sekans geliyor.
Ve hepimizin sevgilisi olarak ayrılıyor.
iki bin onda Dünya Kupası'nda izlerdik onu ya.
Üzgünüz. Onu çok özleyeceğiz. Kaptan, lider, rekortmen, gerçek bir numara.
Kaptanımız bir numara Fernando! Fernando! Fernando!
Baba, babaya veda. Yayınlanıyor şu anda ekranda ve aileleri.
Oh, oh, oh.
He stay one more year here. No problem.
Only for Gala. We are all proud for you guys to be here today to enjoy with us these five stars, these five stars, sorry.
Sen bizim her şeyimizsin. Muslera sen bizim her şeyimizsin. Muslera sen bizim her şeyimizsin.
Bugün, bugün burada beşinci yıldızı, yirmi beşinci şampiyonluğu kutlamak için buradayız. Bunun için buradayız, başka bir şey için değil. Sizi çok seviyorum.
Muslera sen bizim her şeyimizsin.
Icardi Ali Koç formasını giydi yine. Saat on ikiye geldi. Vallahi çok yorulduk ya.
Not Yakmaz ve Türkiye İkinci Başkan Vekili Fuat Göktaş ve Yönetim Kurulu Üyesi Zafer Bahadır Saraçlı
Neysin ot yakmaz geliyor.
Evet, kupa geliyor. Bir aracın üstünde. Vallahi arkadaşlar birazdan kupayı alacağız. Şu videoyu beğenmenizi istiyorum. Vallahi hasta halimle geldim. Şu yağmuru çektik, hala çekiyoruz ve şu an kollarımı omuzlarımı hissetmiyorum. Kur'an çarpsın. Yani bir beğeni atın bari. Abone olun olmadıysanız. Bize de desteği olmuş olsun. Teşekkür ediyorum hepinize.
yirmi beşinci şampiyonluğumuz, beş yıldızlı şampiyonluk ve kupa kaptanımızın ellerinde. Hazır mıyız? Hazır mıyız?
Yeni kapı çatır diyor, patır diyor. Bro altına sıçtı az önce. <laughs> Ha böyle oldu bak bak. Şampiyon! Cibaba! Oley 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 oley! Şampiyon! Cibaba! Vallahi sabahın köründen beri burada olanlar vardı. Maalesef ki organizasyon olarak zayıf kaldık. Ama ve lakin her şeye rağmen bu takımın şampiyonluğunu kutlamak, bu takımın başarısını görmek, bu hava fişekleri patlarken duymak, görüntülemek, Drogba'nın korkması ve aynı şekilde bir ardı Champions demek paha biçilemez bir şey. İstediği kadar kötü olsun. Hepinizi çok seviyoruz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Şenol Hoca, Bom Şenol diyoruz. Bu sezonda siz de bizle birlikte oldunuz. Biz de sizle inşallah layık olabilmişizdir. Allah'a emanet olun. Görüşürüz.
Bizden keder.